Sadaka, İslam dininde büyük bir öneme sahip olan ve hem dünya hem de ahiret hayatı için sayısız faydalar barındıran bir ibadettir. İhlasla ve Allah rızası için verilen sadaka, kişinin manevi olarak yükselmesine, günahlarının affedilmesine ve hem dünyevi hem de uhrevi sıkıntılardan korunmasına vesile olur. İşte sadakanın bazı faydaları. 1. Kötü ölümden korunma ve belaların defedilmesi. Sadaka, kişiyi kötü bir şekilde ölmekten korur. Ayrıca belaları defeder ve zalimlerin zulmünden muhafaza eder. Tabi'in alimlerinden İbrahim en-Nehai, Rah, sahabelerin sadakanın zalimin zulmünü mazlumdan uzaklaştırdığına inandıklarını belirtmiştir. İkinci, günahlara keffaret olması. Sadaka, kişinin günahlarının affedilmesine ve günahlarına kefaret olmasına vesile olur. Bu, kişinin manevi olarak temizlenmesini sağlar. Üçüncü, malın bereketlenmesi ve rızkın artması. Sadaka, malı muhafaza eder ve rızkın artmasına sebep olur. Allah, sadaka veren kişinin malını bereketlendirir ve ona daha fazla rızık verir. Dördüncü, kalbin ferahlaması ve imanın kuvvetlenmesi. Sadaka, kalbi ferahlatır ve kişinin Allah'a olan imanını ve hüsnü zannını, Allah hakkında güzel düşüncelerini kuvvetlendirir. Cimrilik ise Allah'ın rızkına kefil olduğuna dair suizan, kötü zan içerir. Beşinci, nefsin terbiyesi ve maneviyatın artması. Sadaka, nefsi terbiye eder ve insanın maneviyatını artırır. Cimrilik, iyiliklere engel olurken, sadaka kişinin kusurlarını örter ve onu manevi olarak yükseltir. Altıncı, ömrün bereketlenmesi ve insanların muhabbetini kazanma. Sadaka, ömrün bereketlenmesine, insanların duasını almaya ve onların muhabbetini kazanmaya vesile olur. Bu, kişinin hem dünya hem de ahiret hayatında mutlu olmasını sağlar. Yedinci, kabir azabının defedilmesi. Sadaka, sahibini kabir azabından korur. Kişi, verdiği sadakalar sayesinde kabir azabından kurtulur. Sekizinci, kıyamet gününde gölge olması. Kıyamet gününün şiddetli sıcağında sadaka, sahibi için bir gölge olacaktır. Bu, kişinin o zorlu günde rahat etmesini sağlar. Dokuzuncu, Allah'ın rızasını kazandırması. Sadaka, Allah'ın rızasını kazandırır ve kişiyi ona yakınlaştırır. Allah, sadaka veren kullarını sever ve onlara şefaat eder. 10. Dünya ve ahiret sıkıntılarının kolaylaştırılması.
Sadaka, dünya ve ahiret sıkıntılarının kolaylaştırılmasına vesile olur. Kişi sadaka sayesinde hem dünyada hem de ahirette rahat eder. 11. Diğer ibadetlere teşvik etmesi. Sadaka kişiyi diğer güzel amelleri yapmaya teşvik eder. İbadet etmek sadaka veren kişiye kolay gelir ve bu şekilde manevi olarak daha da yükselir. 12. Cennet nimetlerine kavuşturması. Sadaka, kişiyi cennet nimetlerine kavuşturur. Kim bir mümini giydirirse Allah da ona cennet elbiselerinden giydirir. Kim aç bir mümini doyurursa Allah da onu cennet meyveleriyle doyurur. Kim susuz bir müminin susuzluğunu giderirse Allah da ona cennet içeceklerinden içirir. 13. Allah'ın sevdiği kulların özellikleri. Allah, ilim ehli, cömert, haya sahibi, başkalarının ayıplarını örten, dininde kuvvetli, adaletli, affedici, merhametli, şükredici, iyiliği seven ve gönlü bol kullarını sever. Sadaka, bu özelliklerin kazanılmasına ve Allah'ın sevgisine mazhar olmaya vesile olur. Sonuç, sadaka hem dünya hem de ahiret hayatı için büyük faydalar sağlayan bir ibadettir. İhlasla ve Allah rızası için verilen sadaka, kişinin manevi olarak yükselmesine, günahlarının affedilmesine ve hem dünyevi hem de uhrevi sıkıntılardan korunmasına vesile olur. Bu nedenle her Müslüman sadaka vermeye özen göstermeli ve bu ibadetin faziletlerinden istifade etmelidir.